Buradan açıkça söylüyorum. Sayılı gün geçer. Biz partiyi kırk yedi yıl sonra Türkiye'de birinci parti yaptık. Kaybettiğimiz seçimden on ay sonra yüzde yirmi beşi beş parti almıştık. İttifaksız Türkiye İttifakı'nı kucaklayarak yüzde otuz sekizle birinci parti olduk. Az gün var önümüzde. Bu parti çok yakında Türkiye'de yapılacak ilk seçimde Türkiye'nin birinci partisi olacak. İktidar partisi olacak. Buradan rezerv alan konusunda karar alanlara, imza atanlara, vatandaşın hakkını yemeye kalkanlara. Biz bu konuyu enine boyuna inceleyeceğiz. Eğer ki birinin bir garibanın malına rant için çöktüysen, eğer birinin malını birine peşkeş çektiyseniz her türlü kanuni düzenlemeyle, cesaretle, kararlılıkla üstüne gideceğim. Bu garibanların hakkını size yedirmeyeceğim. Söz veriyorum. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Hatay'ı konuşmadan geneli konuşmayacağım. Ama Hatay'ın sorunu Türkiye'nin sorunu. Koskoca Gazi Mustafa Kemal Atatürk dedi ki Hatay benim şahsi meselemdir. İlk genel başkan dediyse son genel başkan da diyor. Hatay benim şahsi meselemdir. Önemli bir sorunumuz da Türkiye'nin de Hatay'ın da sığınmacılar. Maalesef ve maalesef Türkiye dünyanın, bakın altını çizerek söylüyorum, dünyanın en çok sığınmacı barındıran ülkesi ve açık ara önde. Bizden sonrakilerin hepsini toplasan bizim kadar yok. Tayyip Bey Merkel'le bir anlaşma yaptı. altı milyar doları aldı, altı milyar euroyu Türkiye'yi açık sığınmacı kampına çevirdi. Avrupaların hepsinin yüzüne söylüyorum. altı milyar para verip bizi dört buçuk beş milyon sığınmacıyla burun buruna getirdiniz. Bu sorunu hep beraber çözmeliyiz. Biz bunu yapmazsak bu ne Türkiye'ye hayırdır ne Avrupa'ya hayırdır. Şimdi büyük bir fırsat var. Yıllarca Esad'la görüş dedim, Esed'le görüşmem, katil o dedi. Ben randevu istedim, gidiyorum, ben çözeceğim dedim, ben de gideceğim dedi. Haber yolladı Putin'le Esad'a, önce benle görüşsün, muhalefetle görüşürse anlaşma olmaz dedi. Şimdi git diye bekliyoruz, gitmiyor. Kardeşim bir an önce git, bu sorunu konuş. Bak Esad genel af ilan etti. Buradaki herkes giderse cezaya tabi olmayacak. Bu fırsat bugün kaçarsa bir daha olmayacak. Hazır genel af varken, hazır ben bütün dünyadaki sosyal demokrat partilerin, sosyalist partilerin, sol partilerin liderleriyle konuşuyorum. Sığınmacılar Suriye'ye dönsün, para meselesi kolay diyorlar. Ama sakın bize yollamayın diyorlar. Gidelim, dünyadan parayı bulalım, Avrupa'dan desteği alalım, bunların evini, okulunu, hastanesini yapalım, iş yerlerini oraya açalım, memleketlerine yollayalım. Vallahi de billahi de bizim fakirimiz bize yetiyor, bizim yoksulumuz yetiyor, bizim çocuğumuz işsiz iş bulamıyor. Artık bu fırsatı kaçırma, Esad'a git, anlaş, el sıkış, hazır af çıkmışken davulla zurnayla yollayalım bu arkadaşları. Çağrım şudur.
Eğer adım atmazsa ben atacağım. İşi çözümsüzlüğe doğru sürüklemesini de doğru bulmuyorum. Daha dün yeni belge geldi. Belgeyi dün gösterdim mitingde. Geçici sığınmacıların kalma süresinin uzatılması, iş izni olanların, çalışma izni olanların süresinin uzatılması, olmayanlara çalışma izni verilmesine uğraşıyorlar. Biz diyoruz Antarktika, o diyor kulağıma mantar tıka. Duymuyor bizi, dinlemiyor bizi. Bunu kabul etmiyoruz. Bu sığınmacıları kalıcılaştırmak, ucuz iş gücüne krizi öyle yenecekmiş. Yarım asgari ücrete çalıştıracakmış. Bunların tamamı Türkiye'deki işsizliği büyütür. İşi olanı da işten atarlar, Suriyeli alırlar. Bu işler yanlış işler, tehlikeli işler. Buradan uyarıyorum. Gidelim. Ben ayrı gideyim, sen ayrı git. Birlikte gerekiyorsa gidelim. Türkiye'deki diğer siyasi partilerin de temsilcileriyle, liderleriyle gidelim. Bu milli meseleyi sen başımıza açtın ama hep birlikte çözelim. Yeter ki bu sığınmacı sorununu bir an önce bitirelim. Bu çağrımı tekrarlıyorum. Bu güzel kentten bir çağrım daha var. Geçen hafta kahrolduk. Kadınları katlediyorlar, kesiyorlar, canice cinayetler işliyorlar. Niye? Çünkü cezasızlık kültürü var. Bir kapıdan sokuyorsun, öbür kapıdan çıkıyorlar. Ve maalesef Türkiye'nin övünç kaynağıydı İstanbul Sözleşmesi. Kadına karşı şiddet içindi. Kadın cinayetlerini azaltmak içindi. iki bin o yıl imzaladığımızda ayrı, onayladığımızda ayrı bir büyük mutluluk dalgası oldu. Ve bir tek onaylandığı yıl kadın cinayetleri baş aşağı gitti. Neden? Dendi ki İstanbul Sözleşmesi kadını koruyacak. Yeni düzenlemeler gelecek. Sonra kanunları yeterince iyi yapmadılar. Sonra bir gecede buradan çıktılar. Sayın Erdoğan, sen devleti kadınların arkasından çektin. Devleti kadının arkasından çekince katillere cesaret veriyorsunuz. Devleti kadının arkasından çekince kadına karşı şiddete yol veriyorsunuz, sebebiyet veriyorsunuz. Bunun için biz Kadın Kolları Genel Başkanımız bir çağrı yaptı. Önümüzdeki günlerde birlikte ya da ayrı ayrı görüşecekler. Türkiye'deki bütün kadın siyasetçilerin, AK Parti'dekiler dahil, inisiyatif alması ve Türkiye'nin yeniden İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönmesinin çağrısını yapıyorum. Elimizi uzatıyoruz. Bu eli tutun, bu sorunu çözün. Devleti kadınların arkasına dimdik koyun. Bu cinayetleri hep beraber bitirelim. Yarın mecliste bizim çağrımızla bir gizli oturum yapılacak. Sebebi şu: ülkenin Cumhurbaşkanı hepimizin gözünün içine baka baka meclisin kürsüsünden dedi ki İsrail'in bir sonraki hedefi biziz. Bu olacak bir iş değil. Bunu şöyle yapıyorlar. Bir, Türkiye İsrail'den çok güçlü bir devlettir. İki, Türkiye İsrail'e karşı dünyadaki üye olduğu bütün yapılar tarafından korunmak, sahip çıkılmak zorundadır. Başta NATO olmak üzere. Ayrıca bu memleket Öyle Netanyahu'nun kendi halkının bile yaka sıktığı birinin tehdidine cevap vermeyecek, ondan korkacak durumda değildir. Bunu herkes bilir. Ama Cumhurbaşkanı diyor ki bir sonraki hedefi biziz. Ona ne Netanyahu cesaret edebilir ne dünyanın en akılsızları buna kalkışabilir. Ama bir şey var. Bir korku yaymak. O korkuyla insanları evet açsın, yoksulsun, işsizsin ama tehlike büyük. İsrail saldıracak. Beni desteklemelisin demekse hesap, işte bu parti bu numarayı yutmaz. Geçmişte yaptığı oyunlara gelmez. O yüzden yarın meclise çağırdık. Kapalı oturum yap dedik. Kendi gelmiyor. Gelmeli, gelmeliydi. Bakanları geliyor, gelsinler. En dolu bilgileri versinler. Eğer yarınki oturum on yıl gizliliği var. Yarın bize İsrail saldırısının kapıda olduğunu, bir sonraki hedefin Türkiye olduğunu anlatırlarsa gereğini yaparız, susarız. Ama yarın, sakın ha sakın yarın bildiklerimizi bize anlatıp havanda su dövüp tehlike var olabilir deyip bu meclis kürsüsünden Cumhurbaşkanı ağzıyla söylenen lafın altını tane tane doldurmazlarsa evet oturum gizli, söyleneni söyleyemem ama söylenmeyeni ifşa ederim. Kimse bizi İsrail tehdidiyle korkutup televizyonlarda savaş konuşturup yoksulluğu, emekliyi, asgari ücretliyi, depremzedeyi, çiftçiyi, işçiyi konuşmamamızı beklemesin. Bunun hesabını çok ağır sorarız. Çok ağır sorarız. Bakın herkesin bir derdi var. Hepsinin var bir çaresi. Onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi. Bakın emekli diyor, insanca yaşanacak maaş istiyorum. O emekli, bu emekli, bu canım emekli. Tayyip Bey iktidara geldiğinde en düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücret alıyordu. Bugün bu düşük asgari ücretle bile bugünkü parayla yirmi altı bin lira alıyordu. Şimdi on iki bin beş yüz lira alıyor. Böyle bakınca anlaşılmıyor, daha fenası var. Bu emekli Tayyip Bey'in geldiği gün aldığı maaşla sekiz çeyrek altın alıyordu. Şimdi aldığı maaşla üç çeyrek altın alamıyor. Her emeklinin her ay beş çeyrek altını kayıp. Kim aldı? Vallahi bu gelen iktidar aldı. Ve size şunu söyleyeceğim. Bir şey kaybolursa nerede kaybettiysen orada ararsın. Bir tane bu emekli amcam bir çeyrek altın alsa alamaz da, bir çeyrek altını cebine katsa, eve giderken kayıp etse deli çıkar, bütün gün o caddede yürür bulacağım diye, değil mi amcam? Bu amca değil, bir emekli değil her emekli. Bir ay değil her ay. Bir altın değil beş altın kayıpta. Bunu kaybettiğiniz yerde arayacaksınız. Siz bunu üç Kasım iki bin iki günü sandıkta kaybettiniz. İnşallah kurulacak ilk sandıkta geri kazanacaksınız. Söz veriyoruz.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.